Şimdi arkadaşlar Osmanlı Devleti hangi cephelerde savaştı bunları vereceğim. Evet, savaştaki cepheler. Önce bir şematik olarak vereceğim. Daha sonra bu cephelerin hepsini tek tek inceleyeceğiz. Aslında 3 konumda savaştığımız cepheler var. Birincisi saldırı konumunda olduğumuz cepheler. İkincisi savunma konumunda olduğumuz cepheler. Üçüncüsü ise arkadaşlar Avrupa'ya yardım amaçlı sadece asker gönderdiğimiz cepheler. Müttefiklerimize yardım amacıyla. Saldırı konumunda olduğumuz iki tane cephemiz var. Bunlardan bir tanesi Kafkasya, diğeri ise Kanal cephesi. Yani iki tane K'yı görüyoruz. Savunma cephelerimiz ise Çanakkale cephesi, Çanakkale, Irak-Basra cephesi, Suriye-Filistin cephesi ve Hicaz-Yemen cephesi. Avrupa'ya asker gönderdiğimiz, müttefiklerimize yardım amacıyla açtığımız cepheler Galiçya, Makedonya ve Romanya. Evet arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin savaştığı cepheleri bu şekilde vermiş bulunuyoruz. Şimdi bu cepheleri tek tek inceleyeceğiz. Neden açılmış, sonuçları ne olmuş bunları belirteceğiz. Öncelikle arkadaşlar saldırı konumunda olduğumuz Kafkasya cephesinden başlamak istiyorum. Şimdi tabii bu cepheyi anlatabilmek için önce benim meşhur bir haritam var, onu çizeceğim. Çok güzel olmasa da. Burası bugünkü Türkiye ya da Anadolu biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi Kafkasya bölgesi neresidir? Bakın şu bölge Kars, Ardahan, Batum. Biz bu toprakları ne zaman kaybetmiştik? Hatırlayalım. 1878 Berlin Antlaşması'yla bu toprakları biz Ruslara verdik. Bu toprakların Osmanlı'daki adı nedir? Elviye-i Selase.
Şimdi arkadaşlar tabii burada hem Almanya'nın hem de Osmanlı Devleti'nin kendi çapında sebepleri var. Öncelikle Osmanlı Devleti'nin amacından bahsedeceğim. Biliyorsunuz bu cepheyi Enver Paşa açmıştır. Ve amaç nedir? Pan-Türkizm. Yani ne demektir bu? Hani bütün Türkleri bir çatı altında birleştirmek anlamına geliyor. Aslında amaç nedir? Buradan yola çıkarak Orta Asya Türkleriyle birleşmeyi hedeflemiştir. Bir diğer amaç da arkadaşlar Bakü'ye ilerlemektir. Peki Bakü'de ne var? Bakü'de petrol var arkadaşlar. Yani amaçlardan bir tanesi de Bakü petrollerini ele geçirmektir. O halde nedenlerini buraya ifade ediyorum. Elviye-i Selase'yi geri almak, yani Kars, Ardahan ve Batum'u ve Bakü petrolleri. Maalesef tabii ki bu cephede aslında çok trajik bir takım olaylar yaşanmıştır. Şimdi hep birlikte bunu anlatacağız. Tabii harekatımızın adı nedir? Sarıkamış Harekatı. Arkadaşlar, şimdi peki burada bir facia yaşandı ve bu nasıl oldu onu anlatalım öncelikle. Bizim askerlerimiz Suriye, Hatay'dan gelen askerlerimiz önce burada Erzurum'a getirilmiştir. Ardından da Sarıkamış Allahu Ekber dağlarına doğru ilerlemişlerdir. Yalnız maalesef bizim askerlerimizin donanımı yeterli değildir. Yani sıcak bir bölgeden neredeyse eksi 22, eksi 30'ların bulunduğu bir bölgeye doğru askerlerimiz geliyorlar ve bazı kaynaklara göre 90 bindedir. Ancak bunun açıklaması 27 bindir ve 6 bin askerimiz de henüz savaşamadan donarak hayatını kaybetmiştir. Aslında tabii Enver Paşa çok suçlanır bunun için. Fakat şöyle bir olay da var. Enver Paşa askerlerimizin donanımını sağlamak için <clears throat> bir gemi göndermiştir. Fakat bu gemiyi Rusların batırması üzerine bu yardımda ulaşamamıştır. Ve tabii burada bizim kaybettiğimiz bir takım topraklar var. Onları da vermek istiyorum. Erzurum, Erzincan, Muş, Bitlis, Trabzon, Gümüşhane ve Van arkadaşlar.
Tabi burada şunu da anlatmak istiyorum. Burada bir Ermeni faktörü var. Biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nde Osmanlı'ya karşı ayaklanan en son ulus Ermenilerdir. Bu da ilk kez 93 Harbi'nde başlamış. Rusların kışkırtmasıyla birlikte harekete geçmişlerdir. Ve bu dönemde arkadaşlar Türk köylerine baskınlar düzenleyerek katliamlar yapmışlardır. Ve bu anlamda bulunan birçok emin olun toplu mezar vardır. Ve bu bölgeleri biz kaybettikten sonra Ermeniler Van'da devlet kurduklarını da açıklamışlardır aslına bakarsanız. Fakat bütün bu olayların üzerine Osmanlı Devleti bir önlem almak zorunda kalmıştır. Bu önlemin adı nedir? Tehcir Kanunu, göç kararnamesi dediğimiz kararnamedir. Ve Ermeniler, daha doğrusu Doğu Anadolu'daki Ermeniler, çünkü Batı'daki Ermeniler buna maruz kalmamıştır. Savaş bölgesi olmayan Suriye ve Lübnan'a zorunlu olarak göç ettirilmişlerdir. Ve bu göç sırasında uygun koşulların sağlanamaması, gerekli güvenliğin sağlanamaması gibi sebeplerden dolayı birçok Ermeni hayatını kaybetmiştir. Günümüzdeki sözde Ermeni soykırımı iddialarının temeli bu cephede yaşanan olaylara yatıyor. Ancak onların söylemine göre 1,5 milyon Ermeniden bahsediliyor. Fakat sayılarının 700 bin olduğu ve bunun da bazılarının öldüğü hepimiz tarafından bilinmekte. Ancak bir savaş durumu var ve Türklere uygulanan bir katliam var bu dönemde. Yani kadınlar ve çocuklar da dahil olmak üzere maalesef birçok kötü ve olumsuz olay yaşanmıştır. Bu kararnamenin adı arkadaşlar Tehcir Kanunu'dur. Ermeniler zorunlu olarak göç ettirilmiştir. Evet, peki sonrasında ne oldu? Şimdi arkadaşlar biz Erzurum, Erzincan, Muş, Bitlis, Trabzon bu bölgeleri kaybetmiştik. Fakat daha sonra Mustafa Kemal bu cepheye atanınca Muş ve Bitlis'i geri almayı başarmıştır. Evet. Şimdi tabii daha sonra Çarlık Rusyası için olaylar maalesef çok iyi yönde gelişmeyecek. Bunun sebepleri nelerdir? Arkadaşlar biliyorsunuz Bu dönemde Rusya'da Bolşevik ihtilali yaşandı ve Çarlık Rusyası yıkıldı. Yerine komünist bir rejim geldi. Ve yeni gelen rejim savaştan çekildiğini açıkladı. Ve arkadaşlar biz başarısız olduğumuz bu cephede kaybettiğimiz bu toprakları Kars, Ardahan ve Batum'da dahil olmak üzere geri almayı başardık. Bu antlaşmanın adı neydi peki? Brest-Litovsk Antlaşması. Evet. Rusya, Evliya-i Selase de dahil olmak üzere bize geri veriyor. Peki Kafkasya cephesinde bunlar yaşanırken Kanal cephesinde neler oluyor? Şimdi onu görelim. Kanal cephesi, kanal dediğimiz yer arkadaşlar Süveyş kanalından bahsediyorum. Şimdi yine bir harita çizeceğim. Elimden geldiğince. Arkadaşlar, şurası Türkiye, Anadolu. Şurada biliyorsunuz Süveyş Kanalı dediğimiz bölge Kuzey Afrika'da Mısır'ın bulunduğu bir bölge. Mısır tabii daha önce Osmanlı toprağıydı biliyorsunuz ve 1882 yılında kendisi için çok önemli bir bölge olan Mısır'ı İngiltere ne yaptı? İşgal etti. Evet. Peki İngiltere için Süveyş Kanalı'nın ve Mısır'ın önemi nedir? Biliyorsunuz İngiltere sömürgelerinden devamlı destek alıyor, askeri destek. Mesela Avustralya'dan gelen Anzaklar var biliyorsunuz. Hangi yolla geliyorlar arkadaşlar? İşte bu Süveyş Kanalı yoluyla geliyorlar ve bu şekilde İngiltere savaş boyunca destek görmüştür. Peki Almanya'nın amacı neydi arkadaşlar? İngiltere'nin sömürgeleriyle bağlantısını kesmektir. Tabii Mısır daha önce kimin toprağıydı? Osmanlı toprağıydı. Osmanlı Devleti de Mısır'ı geri almak üzere harekete geçmiştir. Şimdi nedenlerini belirtelim. Nedenleri.
İngiltere'nin sömürgeleriyle bağlantısını kesmek ve Mısır'ı geri almak. Peki bunu başarabiliyor muyuz? Ancak tabii ki maalesef burada da birçok olumsuzluk yaşanıyor arkadaşlar. Yapılan harekatın adı Kanal Harekatı'dır. Maalesef Kanal Harekatı başarısız olmuştur. Peki neden başarısız oldu? Arkadaşlar nasıl ki Kafkasya cephesinde soğuktan öldüysek, burada da olumsuz hava koşulları, çöl iklimi yani sıcaktan öldük diyebiliriz. Ve Sina çölünde biliyorsunuz geçmek çok zordur. Burada hayatta kalmak da çok zordur. Açlık, kıtlık, kolera gibi sebeplerden dolayı arkadaşlar maalesef bu cephede de başarılı olamadık ve hayallerimiz boşa çıktı. Şimdi saldırı konumunda olduğumuz iki cepheden bahsettik. Kanal ve Kafkasya. Savunma konumunda olduğumuz cepheler hangileri? Onları vermek istiyorum. Savunma cephelerimiz. Bunda da ilk önce arkadaşlar Çanakkale cephesinden bahsedeceğim. Tabii Çanakkale deyince önce bir durmak gerekiyor ve bugün bir tesadüfi olarak 18 Mart 2020 tarih ve Çanakkale Zaferimizin 105. yılı. Öncelikle tabii burada şehit olan tüm askerlerimizin ve Mustafa Kemal'in ruhu şad olsun diyoruz. Eğer bu ülkede şu anda vatanımız var diyebiliyorsak, orada ölen askerlerimizin ve komutanlarımızın payı çok büyüktür. Çünkü hayatta bence en önemli şey vatansız kalmaktır. Yani her şeysiz kalabilirsiniz ama vatansız kalmayalım diyorum. Peki bu cephede neler yaşanmış? Ne gibi olumsuzluklarla başa çıkmışız? Şimdi bunları vermek istiyorum. Çanakkale cephesi diyelim. Şimdi şöyle bir Marmara bölgesinin haritasını çizmek istiyorum. Şurası Çanakkale Boğazı, şurası İstanbul biliyorsunuz. Şimdi tabii bu cepheyi İngilizler açmış. Neden açmış? Önce onu anlatalım isterseniz. O dönemde Rusya'da bir ihtilal hazırlığı var biliyorsunuz. Büyük bir işçi ayaklanması var ve Rusya askeri ve ekonomik yardım ulaştırmayı hedefliyorlar. Ve en yakın yol nereden geçer arkadaşlar? Bakın Boğazlar üzerinden. Önce Çanakkale'ye geçecekler. Ardından İstanbul'u alıp Rusya'ya ilerleyip yardımı ulaştıracaklar.
Tabii böyle olursa ne olacaktı? Arkadaşlar İstanbul'u da almış olabileceklerdi ve Osmanlı Devleti'ni bir an önce savaş dışı bırakmış olacaklar ve belki de savaşın süresini kısaltacaklardı. Ancak tabii beklemedikleri bir direnişle karşılaştı İngilizler. Önce nedenlerini verelim. Dedik ki Rusya'ya yardım ulaştırmak. Tabii de Rus buğdaylarından faydalanma düşüncesi de vardır. İstanbul'u alarak Osmanlı Devleti'ni savaş dışı bırakmak. Evet. Peki neler oldu? Öncelikle şunu belirteyim. Önce deniz savaşlarımız başladı ve İngiltere gemileri buradan ilerlemeye başladılar. Ancak Çanakkale Boğazı'nın bu dar kısmında Nusret Mayın gemisinin döşemiş olduğu mayınlardan tabii geçmek çok zor olmadı tabiri caizse ve başarılı olamadılar. Daha sonra ne oldu? Daha sonra kara savaşlarımız başladı. Tabii Çanakkale deyince aslında tek bir Çanakkale Savaşı yoktur. Bu cephede birçok savaş vardır. Onu belirtmek çok yerinde olur. Ve tabii ilk defa Mustafa Kemal'in tanınmasına yol açan bir cepheden, bir savaştan bahsediyoruz. Tabii Mustafa Kemal burada Anafartalar Grup Komutanı olarak bulunuyor. Anafartalar Grup Komutanı olarak yer alıyor. Tabii Mustafa Kemal daha önce Gelibolu'da bulunduğu için bölgenin coğrafi şartlarını çok iyi biliyor. Ve hatta şunu belirteyim, İngilizlerin nereden çıkarma yapacağını dahi tahmin etmiştir. Tabii bu arada şunu söylemeyi unuttum. Bizim ordumuzun başında kim var? Alman bir komutan var. Kimdir bu komutan? Liman van Sanders'tir. Bunu da söyleyelim. Tabii arkadaşlar, nerelerde çarpışmalar olmuş? Anafartalar, Arıburnu, Conk Bayırı, Seddülbahir. Tabii bunun gibi daha birçok bölgeye sayabiliriz. Tabii Mustafa Kemal'in burada meşhur bir emri vardır. Bu emir şudur: Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum. Siz ölünce sizin yerinizi alan kuvvetler savaşı kazanacaklar. Sözünü, meşhur sözünü burada söylemiştir. Ve askerlerimiz ölüme gideceğini bile bile kendilerini Kendilerini atmışlardır. Ve hatta biz süngüyle savaşıyoruz, onu da belirteyim. Karşımızda tüfekleriyle, toplarıyla insanlar bulunuyor. Ve arkadaşlar tabiri caizse hep söylenir. Burada tabii çok ölüm yaşanmıştır. Tabii İngiltere Anzakları bizimle savaştırmıştır. Yeni Zelanda'dan getirdiği Anzaklardan bahsediyorum. Ve şu anda biliyorsunuz Anzaklarla Türk şehitleri koyun koyuna yatmaktadır. Bunu da belirteyim. Ve arkadaşlar çok fazla kayıp vermemize rağmen, yani burada yarım milyona yakın insan, yani 500 bin kişi hayatını kaybetmiştir. Fakat Türk askeriyle birlikte destanlar yazdırdığımız bir dönemdir ve Çanakkale geçilemez dediğimiz bir dönemdir. Hatta Mustafa Kemal'in meşhur bir lafı vardır. Evet, Çanakkale'ye, İstanbul'u kazandık ama koskoca bir Darülfünun'u kaybettik. Çünkü İstanbul'daki liselerin sıraları bomboş kalmıştır bu savaş sonrasında. Çok fazla şehit verdik ama çok önemli sonuçlar doğurdu bizim için. Bunları da birazdan sizlere anlatacağım. Arkadaşlar, Çanakkale Savaşı'nın sonuçlarını vereceğiz. Şimdi biliyorsunuz savaşın süresini uzatan, hatta 2 yıl arttıran bir savaştır. Diyorum ki savaşın süresi uzadı. Bunun dışında İngilizlerin amacı neydi? Rusya'ya yardım ulaştırmaktı. Peki Rusya'ya yardım ulaştı mı? Hayır. Daha sonra da biliyorsunuz Rusya'da ihtilal olacak ve Rusya savaştan çekilmek zorunda kalacak. Rusya'ya yardım ulaşamadı. Evet. Arkadaşlar Mustafa Kemal'in tarih sahnesindeki en önemli rollerinden birini Çanakkale'de görüyoruz. Mustafa Kemal'in tanınmasına ve ileride Kurtuluş Savaşı'nın lideri olmasına yol açan savaş Çanakkale Savaşı'dır. Tabii Mustafa Kemal bu arada albaylık rütbesine yükselmiştir. Ve dünya basını Mustafa Kemal'in başarılarından söz etmeye başlamıştır bile. Şimdi biliyorsunuz İngilizlerin amaçlarından bir tanesi kararsız olan Balkan devletlerini kendi yanına çekmekti. Ancak bunu yapamadı ve Bulgaristan İttifak Devletleri yanında savaşa dahil oldu. Daha önce de söylemiştim, Bulgaristan'ın savaştaki rolü neydi? Almanya ile Osmanlı Devleti arasındaki kara bağlantısını sağlıyordu.
Tabii savaşta yarım milyon insan hayatını kaybetti. Yani hem Anzaklar hem de bizim tarafımızdan kayıplar maalesef çok büyük olmuştur. Şimdi Çanakkale yoluyla Rusya'ya yardım ulaşamadı. Peki başka hangi yollarla İngilizler yardım ulaştırabilir? Tabii ki Irak kanalıyla. Bu yüzden de Irak-Basra cephesi açılmıştır. Şimdi haritamız üzerinde önce bir anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz şurası Suriye, burası Irak, daha sonra biliyorsunuz İran var ve tabii ileride de Hindistan var. Arkadaşlar, İngilizler karayoluyla ne yapacaklar? Rusya'ya yardım ulaştıracaklar. Bunun dışında Türk kuvvetlerinin İran kanalıyla Hindistan'a inmesini önlemeyi de amaçlıyorlar. Tabii bu bölgede Irak'ta biliyorsunuz ne var? Petrol var. Dolayısıyla buradaki petrol yataklarını da ele geçirmeyi İngilizler amaçlamışlardır. Öyleyse nedenlerini yazalım. Nedenleri: Rusya'ya karayoluyla yardım ulaştırmak, Türklerin İran kanalıyla Hindistan'a ulaşmasını önlemek ve diğer bir amaç da İngilizlerin bölgedeki petrol yataklarını ele geçirmek istemesi yatıyor. Tabi burada arkadaşlar gene bir zaferimiz var aslında. Gene Irak'ta bulunan Kutül Amare bölgesi. Biliyorsunuz burada büyük bir başarımız var bizim. Hatta İngiliz generalı Townsend'ın 20.000 askeriyle birlikte esir aldığımızı bilmenizi istiyorum. Fakat maalesef daha sonra İngilizler zengin petrol yataklarının bulunduğu Bağdat ve sonrasında da Musul'a kadar ne yapacaklar? İlerleyecekler. Biliyorsunuz Mondros'tan sonra ilk işgal edilen yer neresi olmuştur? Musul olmuştur. Evet. Kutül Amare'yi de verelim.
İngilizler burada yenilmiş. Ancak daha sonrasında zengin petrol yataklarını ne yapmışlardır? Ele geçirmişlerdir. Şimdi bir de kısaca Suriye-Filistin cephesinden bahsetmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz Kanal cephesinde bizim yenilen birliklerimiz nereye çekilmişlerdi? Mısır'a çekilmişlerdi ve İngilizlerin amacı bu bölgeden Türkleri tamamen temizleyebilmek olmuştur. Ve bir süre sonra da yine Suriye üzerinde ilerleyerek Şam, Hama, Humus gibi önemli noktaları ne yapmışlardır? Ele geçirmişlerdir. Şimdi arkadaşlar Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'nda yer aldığı 3 tane cephe vardır. Birincisi Çanakkale, bakın. İkincisi Kafkasya ve üçüncüsü Suriye cephesidir. Üç cephede yer aldığını da bilmenizi istiyorum. Şimdi bir cephemiz daha kaldı. O da Hicaz-Yemen cephesi olarak tarihe geçmiştir. Hicaz dediğimiz bölge neresidir? Hicaz, kutsal toprakların bulunduğu bölge. Yani Mekke ve Medine'nin bulunduğu topraklardan bahsediyorum. Yemen ise daha aşağıda kalan bir bölge. Peki bu cephede neler oldu? Onlardan bahsedelim. Şimdi tabii arkadaşlar öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz aslında İngilizler çoktan ajanlarını Arap topraklarına yollamıştı ve hedefleri neydi? Arapların dostluğunu kazanmak ve tabii ki bölgeyi Osmanlı'dan ayırmaktı. İşte meşhur ajanları hepiniz biliyorsunuz. Arabistanlı Lawrence, gene İngiliz arkeolog Gertrude Bell. Burada çok önceden aslında Arapları ayaklandırmaya başlamışlardır. Ve bu anlamda da arkadaşlar yapılan bir gizli anlaşma bile vardır Araplarla İngilizler arasında. Bu anlaşmanın adı birazdan gene bahsedeceğim ama McMahon Anlaşması'dır. Bu anlaşma kiminle yapılmıştır? Hicaz Emiri Şerif Hüseyin ve İngiliz Vali McMahon arasında yapılmış bir anlaşmadır. Anlaşma kapsamında şu yer almaktadır. Eğer Araplar İngilizlerin yanında yer alırlarsa burada bağımsız bir krallık kuracağına dair sözleşme yapılmıştır. Ve burada biz kiminle savaşıyoruz? Araplarla savaşıyoruz. Üstelik de biliyorsunuz Osmanlı Padişahı cihat ilan etmiştir. Yani bütün Müslümanları İngilizlere karşı savaşmaya davet etmiştir bir anlamda. Fakat Müslüman Araplar bunun yerine Hristiyan İngilizlerle birlikte olmayı ne yapmışlardır? Tercih etmişlerdir. Ve burada büyük bir komutan, paşa aslında dikkatimizi çekiyor. O da kimdir arkadaşlar? Fahrettin Paşa.
Bütün olumsuzluklara rağmen bölgeyi savunmaya devam etmiştir ve kendisi nasıl anılır? Çöl kaplanı ya da çöl aslanı olarak yer almaktadır. Ancak tabii bölge savaş bitene kadar bölgeyi savunmaya devam etmiştir. Daha sonra İngilizler tarafından esir alınmıştır. Tabii bir de Yemen'deki askerlerimizin durumuna değinmek istiyorum. Maalesef buradaki esir edilen Türk askerleri teslim edilmemiştir ve İngilizlerin katliamlarına maruz kalmışlardır ve hiçbirisi de geri dönememiştir. Hatta meşhur bir türkümüz vardır. Burası huştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir şeklinde. Aslında bu türkü Muş'a değil Huş'a söylenmiştir. Huş nerededir? Yemen yakınlarında bir bölgedir. Ve buradaki esirlerimiz de asla memleketlerine geri dönememiştir. Yani kısacası arkadaşlar Hicaz-Yemen cephesinde de Türkler bir süre sonra bölgeyi savunmakla beraber çekilmek zorunda kalmışlardır.